Arkadaşlar merhabalar. Yaklaşık yirmi gündür buraya gelemiyoruz çünkü bu gördüğünüz yerler kar altındaydı arkadaşlar. Buradan e, burası bizim turmalin e, ocaklarımızdan bir tanesi. Yani turmalin bölgelerimizden, bölgemizden bir tanesi burası. Fakat buraya gelemiyorduk. Yoğun e, hava muhalefeti sebebiyle. Ve bugün buraya geldik. Şöyle karın e, açtığı yerlerden, yağmurun açtığı yerlerden bize şöyle bakalım. Turmalin bakalım arkadaşlar. Bakın küçük parçalarını görmeye başladık. Evet, biraz daha büyüklerini bulalım. Normalde toprağa bu şekilde baktığınızda hiçbir şey görünmüyor arkadaşlar. Bakın. Ama yanaşarak baktığınızda yavaş yavaş toprağın içindeki gizli hazineleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Burada mesela şurada. Evet. Bunların biraz daha büyüklerini bulacağız. Bakın şurada. Köşelerine dikkat edin. Bunlar siyah turmalinler. Evet. Arkadaşlar bir de turmalin bulmak için en güzel yerlerden, yöntemlerden birisi de şu gördüğünüz küçük minik dereler. Bu dereciklerin içinde yağmurlarla gelen turmalinleri, yani topraktan serbest kalan taşları burada bulabilirsiniz. Bakın mesela şurada bir tane var. Görüyorsunuz. Böyle ararsanız mutlaka ve mutlaka burada turmalin kesinlikle bulursunuz. Yani sadece turmalin değil, o bölgede hangi taş varsa o taşın aynısını, aynı cinsini küçük derelerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Bakın mesela burası bir turmalin bölgesi. Onun için ne yapıyoruz? Küçük derelerin içine şöyle bakıyoruz. İstediğimiz kalitede, gem kalitesindeki turmalinleri burada bulabiliriz arkadaşlar. Bakın mesela şurada bir tane çok güzel parça var. Bakın gördünüz mü? Toprak aşınınca ortaya çıkmış. Bakın yakınlaştırıyorum. İşte taşları nasıl bulduğumuzu görün. Bunlar siyah turmalinler. İçlerinden çok kaliteli olanlar da var. Bakın bir tane şurada var. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada toprağın içinde. Toprak çökünce serbest kalmış orada. Ucu görünüyor. Bakın. Yamaçta böyle dikkatli bir şekilde ararsanız bulursunuz. Biraz sonra dumanların arasında kalacağız. Sis, e, yoğun bir sis geliyor arkadaşlar. Taş aradığımız yerde şu anda sislerin arasındayız. Mükemmel bir manzara. Müthiş bir hava.
Arkadaşlar bugünkü taş gezimizde çok güzel bir Karadeniz'in tipik değirmenlerini, evet, Karadeniz'in meşhur değirmenlerinden bir tanesini görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın çark dönüyor. Maşallah her taraftan su geliyor. Şimdi bakalım nasıl un öğütüyor amcamız, bir bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin amcam.
Sağ ol yeğenim, sağ ol. Ben böyle ferah ferah havas ederim.
Oo. Bu misir unu değil mi?
Bu buğday.
Buğday mı?
Buğday ürünü.
Maşallah. Evet arkadaşlar.
At internete. He.
Bu gördüğünüz gerçek köy değirmeni. Bakın arkadaşlar burada da suyu görüyorsunuz, dereyi. Maşallah. Bakın mis gibi unun kokusu burnuma geldi. Amcamız burada kendi yetiştirdiği, kendi büyüttüğü,
Ah, kendi eski tarihi değirmeni.
ha, kendi ektiği buğdayı burada öğütüyor.
Tarihi değirmeni devam ettiriyor.
Ne güzel mis gibi kokusu geldi burnumuza. Amcam sana kolay gelsin.
Sağ ol yeğenim, teşekkür ederim.
Var mı bir isteyen, bir emrin amcam?
Sağ olun, sağ olun. Ee, çok memnun oldum.
Sağ ol amcam benim. Bakın. Buradan su geliyor. Yan tarafta dereden. Evet. Taş ararken böyle değirmenlere de denk geliyoruz bazen. Bugün bir çekim yapalım dedik. Değişiklik olsun. İzlemeye devam edin arkadaşlar.